Öncelikle Allah'ıma teşekkür ederim. Sonsuz. Tekrar ikinci dönem, ikinci nöbet Sayın Bakanıma, ikinci nöbet Sayın Bakanıma tekrar Gaziantep'e verdiği için bu fırsattan dolayı Rabbime hamd senalar olsun. Yusuf Başkanıma sonsuz teşekkür ederim. Hizmetinden dolayı. Bütün personeline oraya proteste gelen, geldik ayağımızı taktık. Bize ilgilenen çaycısına, kahvecisine kadar sonsuz teşekkürümüzü sunarım. Allah yar ve yardımcımız olsun. Keyfimiz hoş oldu. Biz arkadaşlarla Adıyaman'da otururken arkadaşlar diyordu ki acaba AK Parti şey olur mu? Biz bazen diyorduk ki Fatma Şahin'imiz kazansın. Rabbim sen şahitsin. Vallahi. Fatma Şahin'imiz kazansın. Bunu diyorduk, kapını şey diyorduk. Vallahi billahi en fazla keyif aldığımız Fatma Şahin'in seçimi oldu. Ha. Fatma Şahin seçimi. Ha. Milletvekillerimiz yanımızda vardı. Ahmet Aydın Bey vardı. Mustafa Alkayış Bey vardı. Resul Bey vardı. Yanımıza da gelip oturdular. Rabbim şahittir, sesim de onlara görse. Tekrar Fatma Şahin'i söyledi. Evet, tekrar Fatma Şahin'i söyledi. Hamd senalar olsun. Ne mutlu ki Rabbim size bu fırsatı verdi. Siz de bu mudakkas, bu güzel, bu sonsuz böyle görevini devam ettiriyorsa ne mutlu size, ne mutlu size. Ne mutlu ananıza, ne mutlu babanıza. Böyle yetiştirdiğiniz için.
Peki.
Teşekkür ederim.
Mahmut amca, biz de teşekkür ederiz. Senin galiba sol diz üstü protezin yapılmış.
Evet.
Biz onu bir görebilir miyiz aslında? Sen rehabilitasyon süresini de bitirmişsin. Mustafa amcamızın maşallah yürüyüşü de gayet güzel. Şöyle bir Mustafa amcamıza da ben Mahmut amcamıza özür diliyorum. Kocaman bir alkış rica ediyorum. Rehabilitasyon sürecini bitirmiş. Ortez proteziyle şu an hareketini gerçekleştirebiliyor. Ben aslında burada bu ortez protez merkezimizde görev yapan en tepeden alta herkes için şöyle kocaman bir alkış rica edebilir miyim sizlerden? Mahmut amcacığım, teşekkür ediyoruz.